Güneş sisteminde başlıyor yolculuk. Gezegenleri tanıyalım, ne büyük bir mutluluk. Merkür en yakını güneşe, küçücük bir gezegen pek hızlı dönmekte. Pek hızlı dönmekte. Venüs parlak yıldız, sıcak mı sıcak, bulutlarla kaplı havayı tutacak. Dünyamız üçüncü mavi bir yuva, biz burada yaşıyoruz, ne güzel bir rüya. Mars kırmızı gezegen, tozla kaplı yüzeyi. Belki de bir gün bulacağız hayatın izini. Gezegenler dönüyor güneş etrafında. Hep birlikte bir aileyiz uzayın bağrında. Gelin öğrenelim hepsini tek tek, gökyüzü dostumuz, yolumuz hep pek. Jüpiter en büyüğü, fırtınalı dev, büyük kırmızı leke hala döner hep. Hala döner hep. Satürn halkalı, zarif bir yıldız. Buz ve tozdan halkasıyla büyüler hepimizi. Uranüs soğuk, eğik mi eğik, buz devleri arasında mavisi eşsiz bir ipucu. Neptün en uzak, rüzgarları deli, mavi bir inci gibi uzayın derini mi? Gezegenler dönüyor güneş etrafında. Hep birlikte bir aileyiz uzayın bağrında. Gelin öğrenelim hepsini tek tek, gökyüzü dostumuz, yolumuz hep pek. Jüpiter en büyüğü, fırtınalı ve büyük kırmızı leke hala döner hep. Hala döner hep. Plüton küçük ama unutmayız seni. Cüce bir gezegen, hala sevgi doluyuz biz seni. Şimdi gezegenler bitti, öğrenmek ne güzel. Uzayda macera hep devam eder. Özel gezegenler dönüyor güneş etrafında. Hep kaplı, hep birlikte bir aileyiz uzayın bağrında. Aileyiz uzayın bağrında. Hepsini tek tek, gökyüzü dostumuz, yolumuz hep pek. Gökyüzü dostumuz, yolumuz hep pek. Jüpiter en büyüğü, fırtınalı ve hep. Büyük kırmızı hep, kırmızı yolumuz hep hep hep. Plüton küçük ama unutmayız seni. Cüce bir gezegen, hala sevgi doluyuz biz seni.